19 Ocak Perşembe, ben ÖZGÜR ÖZTÜRK, bir canlı yayınla daha birlikteyiz. Piyasa analizi, bugünkü piyasa analizi birlikte yapacağız. Hemen önce bugün gerçekleşecek verileri kontrol edelim. Hemen bakalım. Bugün biliyorsunuz Türkiye'de faiz kararı açıklanacak. Gecelik borçlanma faizi ve vadeli repo faiz oranları açıklanacak. Aynı zamanda öğlen 1.30'da Avrupa'dan Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması gerçekleşecek. Dün gerçekleşen TÜFE verileri açıklanmıştı biliyorsunuz. Avrupa tarafında tüketici fiyat endeksi açıklandı. Yaklaşık 9.2 oranında. Bununla ilgili konuşmalar yapacak Avrupa'daki enflasyon ve para politikası hakkında.
Yine öğleden sonra 3.30'da para politikaları tutanakları yayınlanacak Avrupa Merkez Bankası'nın. Saat 4.30'da Amerika verileri geliyor biliyorsunuz. İnşaat izinleri, işsizlik haklarından yararlanma verileri ve Philadelphia Fed İmalat Endeksi var. Ve son olarak petrol stokları, ham petrol stokları akşam 7'de açıklanacak. Geçen ay, yani burada çok büyük bir fark var. Geçen ay 18 milyon 960 bin fazlalık varken bu ay 590 milyon varil, yani 593 bin varil daha düşük bekleniyor. Yani stokların daha fazla eridiği belirtiliyor şu anda. Petrolü bayağı etkileyecek bugünkü açıklanacak veri yukarı veya olumlu veya olumsuz açıklanması durumunda onu belirtebiliriz. Hemen ürünleri incelemeye gelelim. Şu anda Euro doları inceleyecek olursak bugün yine Avrupa dün açıklandı zaten. Gördüğünüz gibi açıklandığı gibi sert hareketini gerçekleştirdi zaten. Dün açıklanan veri sonrası Euro dolar sert düşüş gerçekleştirdi. Bunun sonucunda da tekrar bugün biraz daha toparlanma yapabileceğini düşünüyorum. Şu an 1.0850 seviyelerinde. 1.0850 üstünü gördüğümüz zaman zaten burada gördüğünüz gibi bir bant oluşturmuş. 1.07 620 ile 1.08 650 arası git gel yapıyor. Yine aynı şekilde en azından 1.08 620 seviyelerine burada gördüğümüz 1.08 620 seviyelerine tekrar gelip geri dönebilme ihtimali var. Kırma durumunda ise 1.08 620'yi kırma durumunda ise 1.08 900 ve 1.09 365 dirençlerini test edebilir. Keza burada da daha önce gördüğünüz gibi test etmiş 1.08 900'ü. Muhtemelen yani ya 1.08 600 ya da 1.08 900 aralığından tekrar yine hareket yapıp tekrar dönüş gerçekleştirecektir. Çünkü Amerikan dolarının artık biraz yükselmesi gerekiyor. Şu an Euro Amerikan doları karşısında gerçekten değer kazanıyor devamlı. Gördüğünüz gibi geçen haftadan beri devamlı değer kazanıyor. Bir bant yapmıştı burada geçen hafta Cuma günü ama yine de çok fazla da bir düşüş gelmedi. Sadece veriler esnasında gördüğünüz mumlarda buralarda düşüşler geldi ama şu an tekrar toparlamasını yapıyor. Yönünü yukarı olarak belirledi yani. Bugün içinde beklenti düne nazaran biraz daha yükseliş, biraz daha toparlamasını bekliyoruz. 1.0850 pivot bölgemiz. Eğer bunun altında saatlik tamamlamaya devam ederse o zaman düşüşleri görebiliriz. Burada en önemli destek 1.07 690, Dün de test etti zaten bu noktayı, daha doğrusu dün sabah saatlerinde test edip oradan sabah saatlerinde tekrar yukarı çıkmıştı. Bu noktayı kırarsa tekrar burada da gördüğünüz fiyat aralığı olan 1.07 405 ve 1.06 930 seviyelerini test edebilir. Bu tabi Euro doları en çok etkileyecek bugünkü veriler. Yani öğlen 1.30'da Lagarde'ın konuşması bahsetmiştik. Öğlen 1.30'daki Lagarde'ın konuşması sonrası, yani 1.30 saatlerinde hareket gerçekleşebilir. 3.30'da da yine Avrupa Merkez Bankası para politikası tutanakları açıklanacak. Bu saatlerde dikkat etmemizde fayda var. Daha kontrollü, daha marjin seviyemizi kontrol ederek giriş yapmamızda fayda var. Sterlin tarafına bakacak olursak da Euro dolarla benzer bir grafik izliyoruz zaten. Şu an 1.23.320 seviyelerinde, fakat Euro dolardan farklı olarak biraz daha yükseliş eğilimine girdi diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi çok önemli bir direnç seviyesini test etti. 1.24.140. Hani günlükte de baktığımızda hani bu seviyeleri kırdığı zaman hatta 1.26 400'lerin üstü tekrar bize 1.30'ları gösterecek. Şu an 1.24.140'ın altında kaldığı sürece tekrar aşağı meyili var biraz daha sterlinin Euro'ya nazaran. Euro biraz daha hani yukarı meyilli ama sterlin tarafına bakacak olursak dün sert şekilde yükseldi. Sterlinde İngiltere'de işler, daha doğrusu sterlinde işler daha olumlu gözüküyor. Sterlin biraz daha yükselişini daha fazla yaptı Euro'ya göre. O da baktığımızda direncimiz 1.23.446, 1.24.140 dediğim gibi en azından 1.24.140 seviyelerine kadar muhtemelen tekrar yükselişini gerçekleştirecektir bugün içerisinde. Bunun sonucunu da burayı kırması durumunda üst taraf daha açık gözüküyor. 1.24.580, 1.25 260 bizim seviyelerimiz. Hemen kontrol edelim. Direnç seviyelerimiz. Hemen destek seviyelerimize bakacak olursak da şu anda 1.22 733, 1.22 330 ve 1.21 610 seviyelerini takip edebiliriz destek noktalarımızda. Hemen altın tarafını kontrol edelim. Altın 1911, aslında 1911 pivot bir bölge. Bu fiyat seviyesinin altında fiyatlamalarda düşüş beklentisi hızlanıyordu. Fakat bugün düne nazaran biraz daha yükseliş eğilimi bekliyoruz piyasada.
Dün düşüşler gelmişti. Çok sert olmasa da en azından daha önceki günleri toparlayacak derecede düşüşler gelmişti enflasyon verileri sonrası. Bugün ise biraz daha toparlama diyebileceğimiz hareketleri gerçekleştiriyor. En azından 1920 seviyelerine kadar, yani gerçi bu da az bir rakam değil. Bir lot işlemde yaklaşık 9000 dolarlık bir kazanç getiriyor. 1911 seviyelerinden 1920 direncine kadar tekrar, yani dün düştüğü noktayı, dün akşam Amerika Birleşik Devletleri açıldıktan sonra düştüğü noktayı tekrar kapatabilir. Bir sonraki direnç seviyesi 1911. 1909'un altına düşmesi durumunda ise takip edeceğimiz fiyat seviyeleri 1896, 1890 ve 1880 olacaktır. Bugün biraz daha en azından Avrupa saatlerinde biraz daha yükseliş eğilimi olmasını bekliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri açılana kadar zaten verilerimiz açıklanmış olacak. 4.30'da işte inşaat izinleri, işsizlik hakları, Fed imalat endeksi gibi veriler açıklanmış olacak. Daha net bir şekilde verilere verdiği tepkiye göre destek dirençlerinin altında veya üstünde kalmasına göre daha net bir şekilde zaten bundan sonraki düşüş aşamasını veya yükseliş aşamasını söyleyebiliriz. Şu an için 1909 seviyesinin üzerinde kaldığı için biraz daha dün toparlamasını Avrupa'da biraz alıcılı başladığı için biraz daha yukarı yönlü 1920'ye doğru bir yükseliş eğilimi olduğunu görüntülüyoruz. Endekslere bakacak olursak da onda da aynı şeyi söyleyeceğiz. Pardon, endekslerde düşüş geliyor. 15.097 şu anda DAX fiyat seviyemiz. Destek seviyesinde şu anda, yani yaklaşık olarak 15.075 destek seviyemiz neredeyse o seviyeden dönmüş, 15.080'den dönmüş. Burada 15.075'i kırması durumunda 15.021. Aslına bakarsanız burada önemli olan şu 15.117'nin altında veya üstünde kalması. Bunun pardon 15.180'in 15.180 daha önce geçen hafta Cuma olması lazım. Evet. Geçen Cuma gaplı pazartesi, pardon. Cuma'dan pazartesiye gaplı açtığı seviyeyi kapattı şu anda. Daha da aşağı iniyor. Bu seviyenin tekrar üstünde tamamlarsak, yani haftalıkta kendini yukarı doğru yeşil diyebileceğimiz, yükseliş diyebileceğimiz mumu atarsa eğer tekrar yükseliş eğilimine girebilir. Ama bunda, yani şöyle göstereyim çok kısaca. Şu an haftalıkta düşüşte 15.170 seviyelerinde tekrar gördüğünüz gibi geçen hafta, ondan önceki hafta, iki hafta üst üste çok sert şekilde yükselmişti. Hatta uzun süredir bu yükselişini devam ediyordu. Yaklaşık bir aylık periyotta bir düşüş gerçekleştirmişti Aralık ayı boyunca. Ocak ayında tekrar yükselmeye başladı.
Bu ay biraz daha düşüş eğilimi gösteriyor. Genel anlamda yükselişe geçebilmesi için tekrar 15.170 bandının üstüne atması lazım kendini ki tekrar yükseliş diyebilelim. Şu an için düşüş eğilimi devam ediyor DAX'ta. Dün aslında bakarsanız bu seviyelerden dönmüştü. Hani bu seviyelerden döndü. Fakat akşam Amerika Birleşik Devletleri'nin açılışı ile birlikte verilerin açıklanmasıyla birlikte sert şekilde düşmeye devam etti 15.117 bandına. Aslında çok uzak değil. Yaklaşık bir 100 puanlık bir hareket var. Yani yaklaşık bir %1'lik bile değil, daha düşük bir seviye yükselişle tekrar bu seviyeleri görebilir. Ama şu an için bu seviyenin altında kaldığı için biz biraz daha düşüş eğilimi var diyebiliriz. Birazdan Avrupa zaten DAX borsası açılacak. Almanya borsası. Onun sonucunda da alıcılı gerçekleşirse bugün içerisinde zaten 15.170'in üzerine görürsek yükseliş diyebiliriz. Ama şu an için biraz daha düşüş tarafında. Desteklerimiz 15.075 ve 15.021. Direnç seviyelerimiz ise 15.170, 15.232 ve 15.270 değerlendirebiliriz. Nasdaq tarafı da endekslerde yani DAX gibi aynı şekilde devam ediyor. Bizim için 11.000 DAX'ta söyleyeceğimizi Nasdaq'ta da 11.430 olarak söyleyebiliriz, 520 olarak söyleyebiliriz. Pardon, 520 değil 430 olması lazım. Hemen kontrol ediyorum. 12.000 diyebiliriz, pardon. Nasdaq'ta yükselişi 12.000 üzerine tekrar atması durumunda tekrar konuşabiliriz. Hala trend açısından düşüş trendinde. Bu trendi kırabilmesi için öncelikle 12.000 seviyesinin üzerine atması lazım. Keza yani hani düne kadar 11.680'leri görmüştü. Neredeyse hani herkesin beklentisi o tekrar 12.000 seviyelerini görmesiydi ki biz de öyle bekliyorduk. Fakat veri sonrası, verinin tabii açıklanma durumuna göre biliyorsunuz daha şekilleniyor. Veri sonrası sert şekilde düşüşler geldi endekslerde. 11.400 aslında 430'un altında kalması biraz daha bizim desteğimiz 11.395'e kadar çekti. Şu an için destek seviyelerimiz 11.324, 11.211 olarak gözüküyor. Geçen hafta da 11.200 seviyelerini test etmişti. Burada gördüğünüz gibi.
Yükselişlerde ise 11.501, 11.614 ve 11.682 olarak gözüküyor. Avrupa daha yeni açıldı. Hatta DAX'a da bakalım. Evet, Avrupa'nın açılışıyla birlikte daha göreceğiniz gibi Avrupa'nın açılışıyla birlikte yükseliş eğilimi başladı. Biraz daha alıcılı başladı Avrupa. Bu saatlerde yine tekrar 11.700 15.170'in üstüne atması durumunda da tekrar daha yukarı seviyelerde fiyatlamalar görebiliriz. Keza Nasdaq'ta da aynı şekilde Avrupa tarafı biraz alıcılı, Avrupa piyasası biraz daha alıcılı devam ediyor. Petrole bakacak olursak petrolde de aynı şeyi söyleyebiliriz. Avrupa ile birlikte biraz alıma başladı. Dün o da sert şekilde düştü. Bugün ham petrol stokları çok önemli olacak. Akşam saat 7'de açıklanıyor ham petrol stokları WTI için. Bu önemli bir veri olacak. Normal şartlarda hemen kontrol ediyorum. Geçen hafta 18 milyon 962 18 milyon 962 bin varil yüksek olarak açıklanmıştı. Şu anda yani eksi 2 milyon 243 bin beklenirken 18 milyon 962 bin varil stok fazlalığı olarak açıklanmıştı. Görüyorsunuz geçen hafta. Hemen kontrol edelim hatta şöyle günlükte baktığımızda hangi gündü? Hemen onu da kontrol edeyim. Ayın 11'i. Evet, şöyle bakalım. Ayın 11'inde şu fiyat hareketi 74 64'ten yaklaşık 77 hatta 78 diyelim. 78'e kadar 74'ten 78 yaklaşık 4 dolarlık bir yükseliş gerçekleştirmişti. Ayın 11'inde bu kadar yüksek derecede bir stok fazlalığı olması fiyatları yükseltmişti. Bugün de tam tersi kontrol ettiğimizde bugün de yine 0. Daha doğrusu 600 bin varil düşük gelmesi bekleniyor. Yani stokların erimesi bekleniyor. Bu beklentinin tam tersi yine bu sefer 9-10 milyon varil tekrar hala stok fazlası olması durumunda tekrar bir yükseliş gösterebilir. O nedenle daha dikkatli olmak gerekiyor. Fakat eğer 0.600 bin varil, daha doğrusu 600 bin varilden daha düşük bir stok erimesi varsa, örnek veriyorum eksi 1 milyon, eksi 2 milyon gibi bir rakam açıklanırsa bu sefer de sert düşüşler gelebilir. Biraz daha burada Aramco ve Rusya tarafının OPEC'in demeçleri daha önemli. Şu an için fiyat seviyesini biraz daha çok düştü gerçekten. Geçen haftalarda da zaten Rusya 2022 petrol gelirlerinin %25 arttığını belirtmişti. Hani bu kadar kısıtlamalara, bu kadar şeye rağmen petrol gelirleri yükseliyor. Zaten Rusya'nın biliyorsunuz yaklaşık %40 ihracatını petrol karşılıyor. Yani ihracat gelirlerinin %40'ını, 50'sini hatta doğalgaz ve petrolden karşılıyorlar. O nedenle fiyatları bu şekilde düşük tutma için daha fazla yaptırım, daha fazla engelleme oluyor. Fiyatları düşük tutmak istiyorlar. Ama yükselişler gelmeye başladı. Özellikle geçen haftadan bu yana, bu ay başından diyelim bu yana, geçen haftaki o petrol ham petrol verilerinden bu yana sert şekilde yükseliyor. Bu haftada artık düşüş gelmesi gerekiyor. Fiyatları düşürmeleri gerekiyor. Yoksa hani zaten bu seviyelerin üzerinde tekrar daha ciddi, daha doğrusu 81.47'nin üzerinde tekrar 90 seviyelerini burada fiyatlamaları görebiliriz. Şu an için bizim önemli olan fiyat seviyesi 81.47 olarak gözüküyor. Hatta daha önce spike attığı bölgeler 82.22, yine spike atabilir bu seviyelere. Şu an için bakacak olursak da Avrupa'nın açılışıyla birlikte biraz daha kendini yukarı doğru atmaya çalışıyor. Son olarak doğalgazı da kontrol edelim. İyi yayınlar diyenlere teşekkür ediyorum. Son olarak doğalgazı da kontrol edelim. Şu an 3.295 olarak açıklan şu fiyat ilerliyor. Biraz önce söylediğim nedenlerden dolayı doğalgazın fiyatında hem kış dönemi olmasın, talebin fazla olması nedeniyle hem de yaptırımlar nedeniyle daha düşük tutmaya çalışıyorlar. Şu an 3.294 dolar olarak gözüküyor. 3.408'in üstüne atması durumunda dirençlerimiz 3.53, 3.63, 3.77 olarak gözüküyor. Destek seviyelerimiz ise 3.176 ve 3.36 olarak gözüküyor. Bugün için onda da en fazla 3.26 ile 3.40 arasında akşam petrol verileri açıklanıncaya kadar bir hareket bu bantta ilerlemesini bekliyoruz. Genel olarak beklenti doğalgazda da düşüş. Bugünlük ben Özgür Öztürk. Bugünlük benden bu kadar. Umarım bol kazançlı güzel bir perşembe geçirirsiniz. Görüşmek üzere.